Hiç merak ettiniz mi? Zenginler neden bir kol saatine milyonlarca para verir? Aslında mesele saate bakmak değil tabii ki de. Bugün en ucuz telefon bile saniyesi saniyesine zamanı gösterebiliyor bize. Ama bir lüks saat sadece bir aksesuar değil artık günümüzde. Statü, güç, başarı ve hatta bir hikaye taşıyor olabilir. Birçok pahalı saat el işçiliğiyle üretilmekte günümüzde. Her detayı onlarca ustanın emeğinden geçmekte veya içerisinde değerli taşlar barındırabilmekte ya da sınırlı sayıda üretiliyor olabilir. Zaman geçtikçe yani bu saatler değerleniyor, bir yatırım aracına dönüşüyor aslında. Ayrıca güç sahibi insanlar birbirlerini ufak sembollerle tanırlar. Kolda görünen bir Rolex, Patek gibi markalar karşı tarafa sessizce şunu söyleyebilir: Ben belli bir seviyeye ulaştım artık. Veya ben güç sahibiyim gibi birçok çağrışım yapabilir. Bu yüzden lüks saat sadece zaman değil, insanın kendi zamanındaki yükselişini de gösterir aslında.